Sayı toplama yarışları başlıyor.
Evet canlar, bugün arabalarla birlikte sayı toplama yarışı yapacağız. En çok sayıyı toplayan kazanacak.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum ortadaki araba bizim sanırım. Tamam bak bu bizim. Biz niye yavaşız? Bu sayılar ben alacağım. Çek onu da ben. Ben bunu da ben alacağım.
Hayır, alamadın.
Bu Aa bir dakika, bu birleşme oyunuymuş. Şimdi niye düştü?
Aa, yok yok yok.
Niye düştün? Almayın mı? Aa, küçük sayılar almayın. Bir dakika, oyunu anlamadım. altmış dört aldı. Bunu alacağım mı? Aldım. Tamam bunu da aldım.
Tamam, ne oldu?
Canlar oyun çok hızlı ilerliyor.
Hepsini alman gerekiyor o zaman.
Ama biraz önce düştük. Ay bak bu attık. Ne oluyor?
Niye ama niye niye?
Ne oluyor?
Öndeki sayıya göre mi birleştiriyoruz?
sekiz. Ay küçük sayıları almayacağım. Büyükleri alacağım bence dostum. Ona mecbur alayım çünkü sayım yok. Ben biraz önce bir sürü sayı attım ya.
Anlamadım. Şu an hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Canlar sanırım şöyle toplarda yazan sayıların büyük olması gerekiyor. Bak bir de aldıkça hızlanıyoruz biliyor musun? dört. Bendeki dört, nasıl hızlanacağım?
Evet.
Bana sayı bırakmıyor ki bunlar.
Ee, onlar önden gidiyor.
Bunu ben al. Onu ben alayım.
Bir çekilir misin lütfen?
Tam yüz yirmi sekiz aldım mesela, hızlanacağım dostum. Güzel, o bir daha çarptı. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bunu alayım ya.
Bu kim? Kim o?
Çok hızlı.
Ama kim olduğunu görmüyoruz ki.
<laughs> Bir tane daha düşürdüm ya. Sayıların renkleriyle ilişkilendireceğiz herhalde.
Ay. <laughs>
Sarı sayılar daha yüksek. Bir dakika, bu yeşil dört diye hatırlıyorum ya da sekiz miydi?
Tam bu niye almadan gitti?
altmış dörtmüş. Bilmiyorum dostum, bazen almıyorlar.
Tam bu kaç?
Amaçlarını bilmiyorum.
sekiz, dört, altmış.
Bunu alayım ben, dört. Ben niye çarptım ya? Ben niye çarptım? Yenileceğiz bu sefer. Bu büyük dostum bak yüz yirmi sekiz.
Hayır.
Bunu alayım ben.
No, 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 no.
Bu daha büyük. Tam küçük gitsin. Şu an tam anlamadım. Şuradan geçeceğim ama çarpacağım bir tur. Şu an sonuncu oldum. beş yüz on iki hızlanırım şimdi bak. Bayağı hızlanacağım.
Tam da.
beş yüz on iki olduğu için bayağı hızlanacağım. Bunu çarptırdım.
Hayır.
Bunu al. Ben bin yirmi dört daha kimseyi almam. Çekilin. Kimseyi almayacağım. Zaten sayılarım büyük. Şuradan geçeceğim. Şuradan geçeceğim. Kimseyi almamam gerekiyor.
Ya. <laughs>
<laughs> Canlar araba bir de çok hızlı gidiyor. Takip etmesi çok zor. Devam edelim dostum. Üçüncü leveldeyiz de. Bunlar niye benden hızlı başlıyor ya? O büyük topları onlar alıyor baştan. Ben bir de geride kaldım.
Aynen, niye biz kalıyoruz?
Neyse bu güzel, yüz yirmi sekiz.
Hep de biz yeniyoruz ama.
Bak şu ikisini alabilirim. Şu ikisini alabilirim. Tabii ki dostum yeneceğiz. Bunu da alabilirim. Birleşiyor çünkü. Bundan sonra benzer ola...
Aa!
Hayır ya, bu büyüktü. bin yirmi dört. Tam bundan sonra almam. Aynı renk gelirse alırım. Mesela şunu alırım dostum. Bak bunu alırım. Tam diğerlerine gerek yok diye düşünüyorum.
Aa, hayır ya, nasıl çarpıyorsun?
Şu an arabadaki sayı ne kadar yüksekse araba o kadar hızlanıyor. Bunu da almayayım. Pardon. iki yüz elli altı.
Ama
Yani canlar arabadaki sayı ne kadar fazlaysa araba o kadar hızlanıyor.
az şeyle başlıyoruz.
Evet şu sayımız yok dostum.
Sayıyla.
Bak şunu aldım. sekiz. Güzel, yeşil alacağım.
He.
Daha sonra büyük sayılar.
Sonra git gidi git gidi git gidi git gidi sayılar büyüyor.
Bak gri falan çıkarsa kesinlikle almam gerekiyor. Bunu atalım. Hiç problem değil dostum. Bunu alalım. Gri falan çıkarsa almam gerekiyor. Bu büyük gibi. Ben alacaktım. Alamadım ya.
Alamadın.
O küçük. Onu almam. Güzel, biz bayağı hızlanıyoruz. Sonradan <laughs> bayağı.
Evet ya, biz yavaş yavaş başlayıp sonra bir kaptırıyoruz.
Ya şu aşırı hızlıyım dostum. Belki de arabanın özelliği odur canlar. Yavaş yavaş başlayıp sonradan hızlanıyor da olabilir. Çok emin değilim.
Nasıl özellik bu ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Baksana adam tacıyla gidiyor.
Adamlar direkt hızlı başlıyor. Tam bizim araba sonradan açılıyor.
Ama neden?
Bak bizim araba sonradan. Dur, oraya çarpmamam gerekiyor.
Neden?
İki falan var ya, bayağı küçük sayılar var. Onu bana bırak artık.
Ee,
Ona bana. Ben hiç top alamıyorum ki. Hepsi alıp alıp atıyorsunuz toplar. Ben hiç alamıyorum.
biz nasıl ileriye geçeceğiz peki?
Çekilin. Çekilin çekilin çekilin. Şuradan sonra ona takıl. Bu güzel.
Heh.
Tamam, bu beş yüz on ikiymiş.
Heh.
Güzel dostum. Bunu da alayım. Ama idare eder. Yani arabanın üzerindeki sayılar etkili mi değil mi bilmiyorum canlar. Etkili gibi. Çok da emin değilim. Etkili mi sence?
Ben hiç anlamadım oyunu.
<laughs>
Neye göre o toplar geliyor? Ben sözelciyim arkadaşlar. Ben anlamadım. Şimdi
Bir de bu arabamız neye göre hızlanıyor? Bak arabamız bir anda bir hızlanmaya başlıyor.
yani mesela yüz, yüz yirmi sekizi aldık da niye öbürüne çarptık?
Şu an bak hızlandı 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 geçeceğiz. Bilmiyorum dostum. Şunu alacağım kesinlikle.
Mantık nanay.
Alamadım ya. Bir dakika.
Ben de mantık yok.
Bunu geçerim ya, geçerim.
<laughs>
Güzel güzel. Aa bin şey bin yirmi dört neyse onlar da alamasın.
Direkt.
Problem değil. Bu bizi geçecek mi? Bu şu an bizim önümüze gidiyor da ben şöyle onu geçerim ya.
Ama neden? Neden? <laughs>
Güzel. Güzel canlar. Sayılarımız yüksek olmasa da arabamızı finale kadar taşıyabildik en azından.
Evet, hep birinci oluyoruz.
Birinciyiz dostum. Hiç merak etme.
Olayın ne olduğunu bilmeden hep birinci oluyoruz.
<laughs> Arabamız arabamız sonradan açılıyor.
Bir de bilsek
Bak sayı aldıktan sonra açılıyor diye düşünüyorum.
taktikleri sen gör. Bir de bilsek o taktikleri sen gör.
Değil mi? O zaman kesin birinci olur. Sen ne yaptın ya?
Allah!
Nasıl çıktın önüme?
Ya!
Şunu alayım dostum.
Bir çekilir misiniz lütfen?
bin yirmi dördü aldım ya. Tamam, bir daha büyük çıkarsa bir daha büyük alacağım. Ben bunu her türlü geçerim ya.
No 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 no.
Almayacağım dostum. Aldım.
Ay! Ay!
Yanlışlıkla bayağı hızlan. Belli bir süreden sonra çok hızlanıyor.
Ah!
Hiç böyle eyvallah yok.
Çekilin!
Bayağı hızlanarak gidiyor canlar. Mesela altmış dört ya altmış dört tekrar aldığın zaman birleşip yüz yirmi sekiz yapabiliyor. Aslında topları da birleştirebiliyoruz. Bak sekizi aldım ya dostum.
Evet, çok güzel.
Bir daha sekiz geldiği zaman birleştirebileceğim. Bunları bir alayım. Şu an birleşecek sayılar almam lazım.
Tamam, farklı renkler, renkteler diye mi?
Bunu alayım.
Ama dört dört niye?
Nasıl ya? dört müydü o? dört ile sekiz aynı renkmiş dostum. Bak şunu alabilirim. O aldı ya. Peki şunu alayım bari. Aldım. Güzel.
Allah!
Birleştirdim dostum. Tekrar almama gerek yok. Şu an bayağı hızlandım zaten. Bir yere çarpmazsam kaptırıp giderim ben.
Toplamıyoruz ya. Toplamıyoruz. Top pop sizin olsun.
<laughs> Canlar bayağı güzel gidiyoruz.
<laughs> Evet, biz.
Bilmiyorum. Benim hoşuma gitti oyun. Güzel.
Oyun benim de hoşuma gitti. Şu da çok güzel yani. Hızlanıyoruz da hepsini geçiyoruz ya.
Aynen geriden başlıyorsun. Hepsini geçiyorsun.
Geriden başlayıp aynı.
Şunu ben alayım mı? Ben alacaktım ya.
Ben çok severim biliyor musunuz böyle bir şeyleri başarmayı, bir şeyleri artık kazandım be demeyi çok seviyorum yani.
Geriden başlayıp geçmeyi mi dostum? Şu an tacımız var canlar. Çünkü birinciyiz. Güzel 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 güzel. Bunu da geçtik.
Biz hep birinciyiz. İkinci olduk mu?
Hayır hiç olmadık.
Hayır.
Hep birinci bitirebiliyoruz dediğin gibi.
Hep birinciyiz.
Güzel. Level üçteyiz diyor da sanırım level böyle belli bir şeyden sonra yeni bir parkura geçiyoruz. Yeni bir bölgeye geçiyoruz.
Daha hızlı oluyor. Daha önümüze çıkan dikenli toplar değişiyor. Şekilleri değişiyor.
Yani dediğin gibi bölüm bölüm de değişiyor. Şu an güzel gidiyoruz.
Çekilin önümden.
Şuradan geçer.
Topları toplama. Hayır, nasıl çarptık ya?
Geçerim diyordum ya. Bu kaç? beş yüz on iki mi? beş yüz on iki alırız canlar. Bundan sonra bin yirmi dört gelmedi sürece şuradan atacağım bunu.
Bin geldi. Geldi.
Güzel aldım dostum, merak etme. Baksana ilk defa bu kadar büyük oldum.
Geldi. O da geldi. Allah.
Buna çarpmasaydık iyi de her türlü kazanırım ya.
Önümüzde alabileceğimiz var mı?
Sen, siz kimsiniz?
Şunu alayım dostum.
Siz tam olarak kimsiniz?
Yerim olduğu için otuz ikiyi de aldım canlar. Bilmiyorum, güzel gidiyoruz. Fena da gitmiyoruz. Güzel dostum, devam et. Şu toplardan birini alabilir miyim?
Evet.
Şu güzel. Şunu alayım.
Hangi toplardan almayı düşünüyorsun?
Şu yüz yirmi sekiz.
Adamlar gitti çünkü.
Oyun bayağı oyun bayağı hızlı ilerliyor dostum bak. Bayağı hızlılar. Şunu da alacağım.
Kardeş.
Şunu da alacağım. Birleştirecektim. Güzel güzel güzel. Ay bin yirmi dört vardı orada ya. Araba çok hızlı gittiği için takibi de zor, tamam mı dostum? Gerçekten çok hızlı gidiyor. Benzer top gelirse alacağım tekrardan.
Hop, tamam çok iyi.
Benzer top şu mu?
Benzer top hangi renk?
Yani şu birleştirdik altmış dört yüz yirmi sekiz bayağı sonrasında iyi güzel geldi.
Peki bu bize ne veriyor? Hiçbir şey.
Hiçbir şey vermiyor. Bu oyunların sonunda dediğin gibi alsan da bir şey kazanamıyorsun.
Hiç. Aynen. Allah'tan burada para da yok. Adam hiçbir şey kazanamıyorsan paranı da vermiyorum demiş.
Yani. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Bazı oyunlarda <laughs> para koyuyorlar.
Direkt gidiyor değil mi?
Para koyuyorlar. Parayı harcayacak yer yok.
Alsak da bir işe yaramıyor. Güzel dostum, bunu da alayım, bunu da alayım, bunu da alayım, bunu da alayım.
Bir tipimizi değiştir. Bir üstümüzü başımızı değiştir.
Bir işe yarasın değil mi? Aldığımız sonuçta canlar bir işe yarasın yani.
Tabii canım.
Bir şeye değsin.
Ya bunda yoksa yok zaten.
Şu an mesela sonuncu olmaya çalışacağım dostum. Bilerek çarpacağım. En arkadan gideceğim. Bakalım sonuncu isteyince olabiliyor muyum? Niye böyle bir şey deniyorum?
Evet amaç.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Mantık nedir yani?
<laughs> Canlar deneyeceğim en azından. Bak çarparak bir sonuncu olmaya çalışacağım.
Merhaba, koronavirüse benziyor. Merhaba.
Hop, bir de bunlara. Ya amacım dediğim gibi sonuncu olmak. Dur yaklaşırsam bir yerlere çarparım diyorum. Zaten onlar gitmiş. Buradan sonra da yakalayıp geçemem herhalde.
<laughs> Bir de geçiyormuş falan.
Ama arabamız hiç belli değil ya. Bayağı hızlanıyor. Baksana. Ve fail. Fail veriyor. Birinci olmamı istiyor.
Bu kadar mı?
Ya oyunu böyle şey yapmışlar.
Bu kadar mı?
Deneme oyunu gibi yapmışlar. Yarım bırakmışlar dostum, tamam mı?
İşte sen geçemeyince bu oyun sana bitmiştir. Tekrar baştan.
Güzel güzel.
Baştan.
<laughs> Baştan başlaman gerektiğini söylüyor da şunu bir alayım ya.
Baştan.
Bu oyunda bir şey söyleyeyim. Bunlar bayağı hızlı gitti de neyse geçiyorum. Allah'tan bir yerlere çarpıyorlar. <laughs> Güzel, beş yüz on ikiyi alınca biraz daha hızlandık. Benim tahminim canlar dediğim gibi üzerindeki sayılar ne kadar artarsa o kadar çok hızlanıyoruz diye düşünüyorum.
Biz neden hızlanamıyoruz?
Oyunun başında sayımız yok çünkü. Üzerimizde sayı yok bak.
Onlarda da yok.
Bilmiyorum, onların arabalar başta hızlı gidiyor sanırım dostum.
Allah Allah.
Şunu alayım, şunu alayım, güzel.
Neden ne geliştirdiniz?
Ne geliştirdiler bilmiyorum da başta güzel hızlanıyor onlar ya. Sonradan da biz bir açılınca var ya bizi tutamıyorlar bak.
Sonra biz tabii canım.
Bak bak yarış arabası gibi. Şuradan bir kaptıracağım dostum. Ay bin yirmi dört. Şunu atacağım, şunu alacağım. Güzel.
Niye onu attın onu aldın?
Çünkü bin yirmi dört dostum, bin yirmi dördü alırsın yani. iki bin kırk sekiz yapmak oyunun amacı sanırım ama iki bin kırk sekiz yapmak çok zor.
No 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 no.
Bir daha bana bin yirmi dört vermediği sürece ben bunu da iki bin kırk sekiz yapamam. Canlar bu parkurda da tamamen büyütmeye çalışacağım. iki bin kırk sekiz yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim?
Nasıl olacak?
Şu büyük bir sayıyı da aldı ya onu. Neyse yüz yirmi sekiz. Şu ikisi de pembiş. Bunları alacağım. Alma dostum onu, bırak. Güzel güzel.
Al.
Şunu alacağım. Güzel. Şunu alacağım tek.
Turuncu.
Ya almasana ya. Tamam güzel. bin yirmi dördü benim almam çok önemliydi. Şu an sayıları birleştirmem gerekiyor. Bir yere çarpmayacağım da turuncu sayılar bulmam gerekiyor.
Sen bu turuncu.
Bunu buldum.
Bu turuncu.
Bunu...
Geçemiyorum ki, geçemiyorum ki. Bir dakika dostum, sakin olur musun? Sen beni geçecek gibisin ya.
Hey, hayır.
Şunu alayım da benim kesinlikle şey yapma ihtimalim yok. Hayır bak, kabul etmedi bile onu.
Neden?
iki bin kırk sekizlik topu yapma ihtimalimiz yok canlar.
O da turuncuydu. <laughs>
Ama çok zor. Gerçekten çok zor. Şu an yeşil alacağım. Tamam, turuncuyu da alacağım. Peki birleştirebileceğim sayılar gerçek. Bu, bu değil. O da değil sanırım.
Sen değil, sen değil.
Yeşil. Güzel. Şunu alacağım.
Hı, da olmadı.
Almayacak mıydım onu?
Hı.
Yani iki bin kırk sekiz bence imkansız canlar. Çünkü iki bin kırk sekiz yapacak imkan vermiyor size yani oyun.
E siz de birleşivereydiniz ya.
Bunlar da birleşmedi dediğin gibi boşa gitti.
Çocuğum. <laughs>
Canlar oyun hem basitti hem güzeldi. Bilmiyorum, biz beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.